Büyüyünce ziraat mühendisi olmak istiyorum. Hayvanları, doğayı çok seviyorum. Ağaçları, bitkileri de çok seviyorum. Hatta evde minik bir kaktüs bile büyütüyorum.
Benim adım Duru. Ben büyüyünce gökkuşağı olmak istiyorum. Çocukları eğlendirmek ve renkli olmak istiyorum.
Benim hayalim evde pasta üreten bir makine olması.
Ben büyüyünce inşaat mühendisi olacağım. Çünkü sağlam büyük binalar yapmak istiyorum.
Hayalim çocuk doktoru olmak, aynı zamanda da yazar olmak istiyorum. Gelen çocukları mutlu etmek için çocuklara kitabımı vereceğim.
Büyüyünce hayalim ressam olmak. Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıldönümünü ve geleceğimizin teminatı çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.